Yüzyılın sonlarına doğru iletişim oldukça sınırlıydı. Telgraf vardı ama sadece kablolarla çalışıyordu. Kablo olmadan iletişim mümkün mü sorusu bilim insanlarını zorluyordu. Özellikle uzak mesafe gemi iletişimi büyük bir sorun yaratıyordu. Denizlerde kaybolan gemiler, geciken mesajlar, anlaşılamayan sinyaller. İşte radyo fikri tam bu noktada doğdu. Nikola Tesla 1890'ların başında kablosuz iletişim deneylerine başladı. New York'taki laboratuvarında ilk radyo sinyalini gönderen kişi oydu. Hatta bugün hala kullanılan birçok radyo devresinin temelini Tesla oluşturdu. Tesla 1897'de patent başvurusunu yaptı ve kablosuz enerji ve sinyal aktarımı patentini aldı. Nikola Tesla 1890'ların başında kablosuz iletişim deneylerine başladı. New York'taki laboratuvarında ilk radyo sinyalini gönderen kişi oydu. Hatta bugün hala kullanılan birçok radyo devresinin temelini Tesla oluşturdu. Tesla 1897'de patent başvurusunu yaptı ve kablosuz enerji ve sinyal aktarımı patentini aldı. Guglielmo Marconi, Tesla'nın buluşlarını inceleyip daha pratik bir cihaz tasarladı. 1899'da Manş Denizi'ni geçen ilk radyo sinyalini gönderdi. 1901'de ise dev adım geldi. Atlantik Okyanusu'nu aşan ilk kablosuz sinyal. Bu büyük bir olaydı. Dünya ilk kez bir mesajın kıtalar arası iletildiğine şahit oluyordu. Marconi 1904'te radyo patentini aldı. Tam o sırada Tesla, "Bu teknoloji zaten bana ait" diye itiraz etti. Ancak Marconi güçlü sponsorlar bulmuştu. Edison, Carnegie gibi dönemin devleri. Yıllar süren davalar sonunda hakikati ortaya koyan olay 1943'te yaşandı. ABD Yüksek Mahkemesi Tesla'nın patentlerini geçerli saydı. Yani fikir aslında Tesla'ya aitti. Ama Marconi kullanım pratiğini yaygınlaştırmıştı. Peki sizce radyo kimin icadı sayılmalı? Tesla mı, Marconi mi? Yorumlarda buluşalım.